Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün BTC Türk'ten Tether USDT nasıl çekilir onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar uygulamaya giriyoruz. BTC Türk uygulaması. Burada yatır çek kısmı var. Buraya giriyoruz. Burada yukarıda ben daha önceden atmıştım. Onu sildim şu anda. Yatır çek kısmına geldikten sonra hangi para birimini çekeceğiz? Tether. Buraya üstte şurada yatır kısmı gelecek ve çek kısmı gelecek. Önce çeki seçiyoruz. Sonra üst tarafa Tether yazıyoruz. Tether geldikten sonra tıklıyoruz dostlar. Ben Etherium ile çekmek istiyorum. Örnek olarak gösteriyorum bu videoyu size. Yeni adres tanımla kısmına geliyorsunuz. Kayıt adına herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sallamasyon. Adres kısmına göndereceğiniz kişinin Tether adresini yazıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz buraya. Daha sonra tanımla diyorsunuz. Telefonunuza bir onay kodu gelecek dostlar. Bekleyelim kodu gelsin. Evet. İzin ver diyoruz. Onayla diyoruz. Daha sonra telefonumuza gelen onay kodundan sonra buraya girmiş olduğumuz adres burada kaydoluyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra örnek veriyorum 200 dolar çekeceğiz veya 300 dolar çekeceğiz. 200 doları yazdık dostlar. Çekme isteği gönder diyoruz. Hesabınız yeterli bakiye bulunması durumunda şurada 8 dolarlık bir ücret alıyor. Sabit bunun ücreti 8.10 dolar arkadaşlar USDT Ethereum olarak. Çekme isteği gönder dedikten sonra mail adresinize bir doğrulama postası geliyor. O postayı doğruladıktan sonra çekim işleminiz işleme alınıyor. Daha sonra burada USDT çekme istekleri gözüküyor arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Şimdi ben de daha önceden çekmiştim. Örnek olarak şurada göstereyim size. Burada onaylandı yazıyor. Siz de burada ilk etapta bekliyor yazar. Bu karşı tarafa Tether gittikten sonra onaylandı yazar. Onaylandı yazdıktan sonra şurada üst kısımda görmüş olduğunuz gibi tıklıyorum. Buraya geliyorsunuz. Burada TXH var. TXID kodu. Yani bu bildiğiniz IBAN'a, birisinin IBAN'ına bir para gönderdiğinizde dekont atarsınız. Bu da sizin dekontunuz dostlar. TXH kodu, şunu şöyle kopyaladığımız karşı tarafa gönderdiğimiz zaman ben sana şu kadar para gönderdim demek ve bunun kanıtıdır arkadaşlar. Daha sonra dostlar şu kodu göndermiş olduğunuz kişiye veya kişilere veya Binance'a çekerseniz yine Binance'a, yatmazsa yaparız falan. O şekilde TX kodu gönderip hızlı bir şekilde onaylatabilirsiniz dostlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler.